Kış uykusu. Gerçekten ne demek? Kış uykusuna yatan bir ayıyı uyandırmak mümkün mü? Gerçekten de bu soruda bir terim karmaşası var. Kış uykusu, aslında hibernasyon olarak bilinen, çok uzun süreler boyunca metabolizmanın yavaşladığı ve vücut sıcaklığının düştüğü bir durumdur. Örneğin, yarasalar ya da arktik bölgelerdeki yer sincapları kış aylarında hibernasyona girerler. Peki, ayılar neden farklı? Ayılar kış uykusu değil, torpor dediğimiz bir duruma girerler. Torpor, vücut sıcaklığının kısa süreli olarak düştüğü ve her mevsimde girilebilen bir metabolik durumdur. Ayıların vücut sıcaklığı torpor sırasında o kadar da düşmez, bu yüzden çok hızlı bir şekilde uyanabilirler. Hatta kendilerini savunmak amacıyla saldırıya geçebilirler. Kış uykusu ya da torpor sadece ayılar için değil, sürüngenler, amfibiler ve daha birçok hayvan için farklı şekillerde ortaya çıkabiliyor.